Merhabalar. Güneş ışığı yaşam için hayati öneme sahip olmasına rağmen özellikle ultraviyole ışınları insan derisinde akut ve kronik problemlere neden olabilir. Bunlar içinde güneş yanıkları, deride yaşlanma ve deri kanserleri sayılabilir. Dünya üzerine ulaşan ultraviyole ışınların yüzde beşi U V B yani ultraviyole B ışınlarıdır. Bu ışınlar biyolojik aktif olan dalga boyuna sahip ışınlardır ve güneş yanıklarına, enflamasyona, hiperpigmentasyona ve bazı cilt kanser türlerine sebep olabilirler. Güneş ışınlarından korunmada üç faktör çok önemlidir. İlki, güneş ışınlarının yoğun olduğu saatlerde fazla dışarı çıkmamak. İkincisi, güneş koruyucu kıyafetler giymek ve tabii güneş kremi kullanmaktır. Güneş kremleri ultraviyole ışınları yansıtma veya emme özelliği olan ürünlerdir. İki tip güneş kremi vardır. Organik güneş kremleri aromatik organik madde içeren ürünlerdir. İnorganik güneş kremleri çinko oksit ve titanyum dioksit içeren ürünlerdir. Peki güneş kremlerinin üzerinde yazan S P F ne anlama geliyor? Şu hep bahsettiğimiz faktörler. Aslında açılımı Sun Protection Factor şeklinde ifade edilir. S P F değeri bize güneş kreminin U V B ve U V A iki ışınlarına karşı koruyuculuğunu gösterir. Amerikan Dermatoloji Akademisi S P F otuz ve üzeri güneş kremlerinin kullanımını önermektedir. Amerikan Pediatri Akademisi ise altı aydan küçük çocukların güneş kremi kullanımını önermemektedir. Güneş kremi nasıl kullanılmalı? Güneş kremi güneşe çıkmadan on beş otuz dakika öncesinde uygulanmalı, bir süre vücutta kuruması için beklenmeli ve sonrasında kıyafetler giyilmelidir. Güneş kremi uygulaması iki saatte bir tekrarlanmalı, havuz veya denizden çıktıktan sonra tekrar uygulanmalıdır. Peki hangi miktarda kullanmalıyız? Aslında en basit yöntem çay kaşığı yöntemidir. Yüz ve boyun bir çay kaşığı, göğüs bölgesi bir çay kaşığı, sırt bölgesi bir çay kaşığı, her iki kollar birer çay kaşığı, her iki bacak ikişer çay kaşığı şeklinde uygulanabilir. İyi günler.